Tamam. Ee, arkadaşlar az önce bir ganimetçi videosu çektik. Ee, çok güzel oldu. Ve yeni bir ganimetçi videosu çekeceğim. Çünkü biz daha iyisini yapana kadar en iyisi diğer video. O yüzden benim fanlarım, fanlarım da şöyle oldu. Ay, iğrençmiş lan. Bir daha kullanmayacağım bunu. Benim izleyicilerim daha iyisini hak ediyor. Peki YouTube'a iki ganimetçi videosu gelmesi yok mu? Evet, bu videoda güzel bir şey olursa ikisini birlikte birleştirebilirim.
Da yazılı.
Bir oyun iki ganimetçi videosu diye. Bir video iki ganimetçi videosu. Ee, bir video iki ganimetçi oyunu diye. Abi seni ghostlarsam ban yer miyim? Hayır. Allah'ım bana bu kutsal elleri verdiğin için teşekkür ederim. Yine D'ye bile basmadım. Elimin D'de olması yetti. Aleykümselam Strel, hoş geldin. Fake attım. D'ye basacaktım böyle. D'ye basar gibi yaptım. Dedi veriyorum tamam dedi. Tamam. Amuk umutu veriyorum dedi. Bir yeter ki beni sal dedi D tuşu. Aşındı oğlum bak. D tuşu yok burada. D yazmıyor burada. C yazıyor. Ters C.
Dehşet tohumları ekeceğim.
Q S S de var. Katakeri yapalım. <laughs> No father no. Ne katakerisi?
Av peşin.
Aşırı büyük sopa da olur. Hmm. Hmm. Şunu yapalım da belki en iyi görürüm. Ya da Darius. He.
Asla solmayacağım.
Güzeldi. Eksik hero ile çıkmak istemem. En iyi, en iyi deyince Out'taki geliyor aklıma, öyle mi? Ha, şimdi sen söyleyince benim de öyle oldu. Burayı yenemeyeceğim değil mi ben? Çünkü sadece bir tane Ludeni olduğu için. Lanet olasıca bir Ludeni olduğu için. Alt yazıyla konuştum size, hadi bakayım. Küfür de etmiyoruz bak. Full alt yazı bizde her şey. İyi, stun yemedik. Okay. İki hasar benim için iyi. Pıt. Pıt. Öldü. Hadi Tahm Kench. Tahm Kench anan yani sen. Bana piç dedi. <laughs> Ray Shali Malefic, Malefico kompu yapacağım ya, dur. Win aldık. Okey, güzel. Bir öksüreceğim abi, dur. Annemde de şey oluyor hemen. Annem içeriden diyor. Bu çocuk niye öksürüyor? Bilmiyor ki oğlu burada ölüyor. Hemen korona şeyi. Bu çocuk niye öksürüyor? Yo, anlaşılması benim işime gelir. Ağzıma almadım hiç.
Tek kılıç, maç.
Hiç almadım yani. Güzel.
Nasıl aldın? Münasip yollardan. Genelde elime. İşte hocam diyordu ki Umut ben bir tuvalete gideceğim. Şunu bir tutsana diyordu. Bu arada bu muhabbet şey harbiden doğru yani. Hocam işte tuvalete gidiyordu. Ben sekizinci sınıftayken kursa gidiyordum. O zaman da Black Palmalist içiyordu. Dedi Umut şunu bir tutsana. Sizin yalnız aklınıza ne geldi ben onu anlamadım da. Ben de tuttum ama nasıl elim kötü kokuyor biliyor musun? Black Palmer herhalde en kötü kokanı ya. En ağırı. Bütün chat sapık dolu. Bunu da öğrenmiş olduk. Allah'ın sapıkları. Ee, en son açılıyorum. Dilinle mi içtin? Dil attığım doğrudur. Güzel atarım. Ee, peki buradan zırh alma ihtimalim sıfır nokta yirmi iki. Aldım. Yok yok Hüdayi, sıkıntı yok. Öyle şeyler alınacak insan değilim ya. Burada on yaşındaki çocuk geliyor yavrum diyor bana. <laughs> Ya ama harbiden yavrum diyen var yani on yaşında olup. Ben burada profil fotoğraflarınızı görebildiğim için görüyorum yani profil fotoğrafını. Kendisi ise on yaşında falan. Bana yavrum demişti. Ben de tamam demiştim. Ne diyeyim?
Hayat ışığın solacak.
Teşekkür ederim baba. Açtık, hadi şimdi lose alabilirim güzelce. Ver babacığına lose'u. Güzel bir lose istiyorum. Dari tek at. Atamadı, öldü. Ama kazandım. Tahm Kench dil at. Doktor Tahm Kench dilleyiniz. Bu kalır ya herhalde.
Solacak.
Sanırım yılın ganimetçi ödülünü alacaksın. Var bir hayalimiz.
Tek amaç.
Tek kılıç tek amaç. Bundan güzel siyasetçi olurmuş. Mana. Okey, hoş. Yani bu kadar eldivenle zaten ne yapacağım? Biri hoş olur illaki. Asas Dari mi yoksa? Dönünü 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 dönünü. Karides Sevenler Derneği Prime ile abone olup bize on kilo karides bağışladı. Teşekkür ederim on kilo karides ve Prime ile desteğin için. Hoş geldin karides. Hmm. Madem fantezi. Okey. Okey. Şuraya bir tane de Hand of Justice ya da G A. Ganimetçi mi bu? Rızkımı yedin şerefsiz. Rızkımı yiyorsun. Bırak onu. Asas Dari yaptım. Şimdi içine şey yapmaya geliyorum, vurmaya. Vur Dari, azıcık daha vurur musun? Rezil ediyorsun bizi. Dari, alo, tek at. Ha. Rezil ediyorsun bizi, hadi. Boşuna yapmadık bunu.
Ölümün elimden olacak.
Arkadaş, en yakın arkadaşının ismi, an-, annesinin ismi siyaset mi?
O neymiş ya? Soyadı ne abi? Aa, dört keeper, beş keeper bu. <clears throat> Carol'ı keseriz herhalde ya. Ulti açtıktan sonra. Ulti açtıktan sonra keseriz demiştim. Hayır hayır Eni'ye vur. Ama sen Elis sapığısın harbiden. Ben buna eminim artık. yüzde yüz eminim. yüzde on milyon eminim. Elis sapığı bak Darius. Her el buna vuruyor. bir K vurdu. bir level. What? Üstünde crit vuracak bir şey yok. Sadece asas buff'ıyla geldi. Yetenekleri yüzde kaç arttırıyor?
Ölümün
yüzde yirmi beş kritik vuruş hasarını arttırıyor. yüzde on da kritik vuruş ihtimali veriyor. Mükemmelmiş. Yere ne koyacağım? Bu iyidir.
Süratle.
Bilmiyorum ama mücevherli eldiven yapasım var. Madem crit oynuyoruz full crit vursun yani. Böyle de tek atacak ama ne bileyim. Galiba açgözlülük yapacağım. Şuraya baksana abi ya. bir K vururken neden iki K vurmasın yani? Infinity Edge niye Darius'a verelim ki? Gerek yok.
Sevimsiz da sevimsiz.
Yani evet yüzde yüz crit atar ama tek kılıcı bulursam C yaparım. Birinciyim. Aşırı büyük sopaya da tek kılıcı alacağız. Ya da ya da şu Darius'u alırım. Ve iki level yaparım. dört eldivenim olmuş olacak toplamda. Aşırı büyük sopa gitti. Bow gitti. Tek kılıcı eldiven. Hadi bakalım. Dari kalırsa alırım zaten. Kalacağını pek sanmıyorum. Alacak o Dari'yi, tek kılıcı bana mı kalacak? Gel. <laughs> Beni bloklamak için yaptı da beni bloklamadın ki kankam. Bana ikisi de yarıyor. Sen nasıl bir kekosun ya? İçinden geçeceğim senin, biliyorsun değil mi late game'de? Buna yerine bir tane duelist lazım. Mal yazılmıyor abi. Chat'te mal olmadığı içindir. Bizim izleyicilerimizde mal yok arkadaşlar. Şuna verebilirim ya. Bu abi bu. Bırak Tryndamere falan, boş iş. Biz Darikeri yapıyoruz. Asas yapmışız zaten. Bir de mücevherli eldiven mi vereceğim buna? Health toplaması olsaydı kazanırdım burayı bu arada. Kaybettik. Arkaya atlıyor, direkt ölebilir çünkü böyle bir yerde. Hem müceyim var. Manyetik sökücüm var. Sıkıntı yok. Canımız sıkılınca değiştiririz eşyalarını. Last Whisper rakibin zırhını azaltıyor. Sadece tanklar değil, herkesi mahvediyor. Auto attack vuran şampiyonlarda. bir, iki, üç gelmedi. Pyke güzel stun kankam. Bam. Yok. Öldüğü için vuramayacak. Ölmeseydi kazanmıştık ama.
Fazla zırhı olana vurmuyor Last Whisper. Zırhı olanın zırhını azaltıyor. Herhangi bir şekilde zırhını azaltıyor işte rakibin. Ne zorlaştırdınız oğlum açıklamayı ya.
Tutmayın beni.
Dari iki istiyorum. Çok mu? Çok herhalde. Severiz. Bow.
Eğlenelim biraz.
Hmm. Hmm.
Büyük balık yemi.
Oyun zamanı.
Var mı bana yalvaran?
Kaç bakalım zavallı.
Güzel. bin üç yüz yirmi. Daha ikinci seviye. Bam. bin üç yüz. Gayet iyi.
Ölümün elinden olacak.
Bir gold için elini satılır mı? Ama tank olacak. Gerek yok. Kalite seçenekleri mi yok? Nasıl ya? Bekle abi, yayını kapatıp açıyorum. Burada kalın. Hadi bakalım, burayı da kazanalım. Kazan abi burayı da ya. Zor bir şey değil yani. Tek atacaksın zaten en fazla. Bam. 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 Ne güzel. Bir ulti daha atarsın şimdi. Kennen ulti atarken. Bam ve bam. Güzel.
Ölümün elinden
Asas Dari iyi. Asas Dari kötü değil. Nice. Şimdi sekize gidip Darius'u üçlemem gerekiyor arkadaşlar. sekize gidip Dari üçleyeceğiz. Bunun yerine bir ganimetçi. Level alınca ikinci ganimetçi. Okey. Seju artı Eni girecek level alınca buraya. altı ganimetçi dört asas oynayacağız burayı. üç biçici açıksa deal. Ee, üç biçici açık kalacak. Bunun yerine bir tane ganimetçi girecek level alınca. Bir de Eni'yi koyacağım. Duelist kapanacak ama sıkıntı olmaz. Ebedi Kılıç Tryndamere yapmayı düşünüyorum ama gereksiz gibi geliyor şu anda. Bir de bana Hextech lazım sanırım. Şey yerine, Hand of Justice yerine. Hand of Justice yerine net Hextech lazım. Bunda hemfikir olmamız gerekiyor. Çünkü Darius health toplayamıyor vurunca. Brand yok etti. Eder. Çünkü en iyi geçemedik. Yerden ya Bow alacağım. Tryndamere'in üstündeki gibi. Ya da e, şunu alacağım. Aşırı büyük sopa.
Yani bow alırsam ho, bir tane şey yapabilirim. Last Whisper yapabilirim Tryndamere'e. Benim işime gelir. iki level Tryndamere. Kalmadı. Ee, aşırı büyük sopa ya da eldiven mi? Galiba. Aşırı büyük sopa gitti. O da gitti. O zaman zırh alıyorum. Bir tane daha G A yaparım en kötü. Aşırı büyük sopa çıkmazsa. Lose almam benim için fark etmiyor. Yani sonuçta ganimetçi oynuyorum ve dört ganimetçiyim. Sejuani çıkana kadar devam abi. Olabilir. Ve altı ganimetçi sekiz level'da durulabilir. Sonradan dokuza çıkarım. Fuck. Ultisini hazır atarsa iyi. Nice. Nice. Ee, burayı winlemek istemiyorum aslında ama. Win almasak daha iyi. Evet. Daha iyi. Öldü. Çok iyi abi. Çünkü iki lose'dan sonra Neeko atma ihtimali var. Sen öğretici misin yoksa eğlencesine mi? İkisi birden. İzlerken öğrenin işte. Bir de kamera yukarıdaymış. Hiç kimse söylemiyor. Meh yani. Yok gibi. Şöyle oynayacağım burayı. Okey. Güzel dizdik. Burası win abi. Burası direkt win yani. Hiç kılçıksız win. Teemo öldüğü anda burası biter. Teemo'yu oto ataklarla kesiyor oğlum benim char. Şuraya baksana. Dediğim gibi bir aşırı büyük sopa çıkarsa okeyiz. Yani şu an bu ee, bir Hextech'le beraber ölümsüz olacak çünkü.
Elin.
Dehşet tohumları ekeceğim.
Aleykümselam Eagle, hoş geldin.
Salla bakalım.
Şimdilik kalabilir. İnternet gitti sandığımdan ilerlemeyince. Basmıyormuşum hiçbir şey. Dari bir.
Her şeyi.
Talon.
Kılıcımı kemikleriyle bileceğim.
Ee, biçiciyi açmak için bunu çıkarabilirim. Hem bu da çıkacak ya.
Sıkıntıdan ölme.
Samira daha iyi bir tercih olabilir değil mi? Evet. Samira net daha iyi bir tercih olabilir. Ebedi kılıcım da olacak eğer ki şey olursa. Aşırı büyük sopamız yok mu? Yok abi. Peki. Bir saniye. Okuyamıyorum şu an yazdıklarınızı.
Büyük balık yemi.
Çok eğlenceli.
Dans edelim.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Bu bombardıman da talona geçebilir. Buraya Samira girmeyecek. Bekliyorum. Tryndamere çıkacak çünkü buradan. Yani duelistsiz bir Tryndamere oynanmaz zaten. O yüzden böyle daha iyi. Değil mi? Sanırım bu verdiğim karar doğru ya. Try yerine Z girebilir buraya. Hem daha ucuz hem daha maliyetsiz. Evet. Try yerine Z girebilir buraya. Daha ucuz, daha maliyetsiz. Devam abi. Abi kurban olayım, oynama yayın ayarlarını artık. Bir şeyle oynadığım yok arkadaşlar. İnternet kendisi gidip geliyor. Para lazım, yol al.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Aha kavga çıktı. Heyo!
Daha var oyunun bitmesine, o yüzden böyle oynayabilirim. Seju hadi be.
Güç her şey.
Neredesin be Seju? Seju gelene kadar sende kalsın. Bir tane Sejuani gelse şu an var ya, oyunun içinden geçeceğim yani. A, eşyaya Neeko'ya doyacağım arkadaşlar. Talon üç, Kata üç. Her şeyi yapabilirim yani şu an bir altı ganimetçi olsam. Sanırım e, Dari üç olursa bu dört tane niye aldın derken neyi dört tane aldım? Şu ana kadar galiba bu yaptığım en sağlam ganimetçi olacak. Haberiniz olsun.
Tadım tuzum kalmadı.
Oğlum niye takmıyorsunuz lan beni? Yayın mı gitti yine?
Hayallerini paramparça edeceğim.
Crystal'ın iştahı yerinde.
Hadi bakalım. Muhabbetim sarmıyor. Okey tamam. Son dört Darius. Neeko geldiği anda Darius'a basarım. üç yaparım. Hiç sıkıntı yok. bir, iki, üç. Mükemmel. Devam abi. Yer misin beni? Çok gelir yalnız o sana. Ee, yerden talona bir eşya yok. Kata'ya eşya olabilir. Kata için mücevherli eldiven. Darius'a mücevherli eldiven. No. Hextech Darius. Yes. Bunlar dostum umarım yeterli olmuştur. What the fuck? Ee, o Ornn'u koymadığım için pişmanım.
Dövüş ha?
Galiba altı asas olacağız.
Kılıcımı kemikleriyle bileceğim.
Evet, altı asas olacağız galiba. Ama bana ne lazım asas olarak bir tane daha? Diana lazım. Bok bulurum ama Diana'ya gerek yok ki sıfat atarsa. Ve eldiven atarsa.
Tamam, bundan sonra bütün gold'umu da aratıyorum. Hatta şuradan başlayayım. Hehehe. Güzel. Kaybettik ama hehehe yani. Şunu sal, Akali'yi bir daha bulurum. Eğer ki asas buff'ı bulursam. Çünkü altı asas olmam için ee, bozmam gerekiyor abi şeyi. Ganimetçiyi.
Ben ilahların katiliyim.
Sıkıntıdan ölme.
Büyük balık yemi. Kuzu seçer.
Kurt saldırır.
God. Dari lazım. Hadi win alalım da bir tane şey bulayım ya. Allah'ım hadi. Şu Dari'yi falan üçleyeyim. Full üç yapacağız bu arada. Hadi abi. Kata harikasın. Evet Kata. Çok iyi. Bir fon daha atarsa altı asasız ama Diana'yı nereden bulacağım? Talon üç gelir ben. Talon üç, Dari üç, Pyke üç, Kata üç hepsi gelir. Sıkıntı yok. Dur. Bir tane aldım. Aka verdi. Bay bay. Bir tane daha Neeko. Bir tane daha Aka. Aka kalabilir o zaman. Bu bize bir mesaj mı yoksa? Dari üç oldu diyelim. Pyke da üç oldu diyelim. Artık sayabiliriz değil mi üç level olarak? Belki buradan da Neeko atar. Ama benim bunu satmam lazım çünkü Talon, Akali, Katarina ve Darius çıkabilir bu şeylerin içinden arkadaşlar. Güzel. Talon üç ya da Pyke üç için kullanabilirim Neeko'yu. Bu nerede? En azından Talon alsın. Dari göster gücünü. Antonio Banderas çevir oğlum. üç bin üç yüz. Nice. Hoppa. Tamam, Talon üç de gelir şimdi muhtemelen.
Sevimsiz insanların sonu da sevimsiz.
Ver bana bir Neeko daha. Aa, hırsız eldiveni kime? Ah.
Çıt çıkarmadan.
Oyun zamanı.
Sana solungaç açacağım.
Devam. Um, Okey. Pyke da üç. Şimdi bana üç kata üç talon mu lazım? Evet. Biraz para biriktirebilir miyim? Hayır. Devam abi. Zıp zıp Darius ve değişik kaygan örümcek mi diyeyim ne diyeyim Pyke karşınızda arkadaşlar. Yaptığım en saçma ganimetçi build'i ama galiba en keyiflisi.
Sevimsiz insanların sonu da sevimsiz olur.
Bunu net itiraf edebilirim yani. Kaşların arasına ver Neeko. Dom dom kurşunu değdi. Bu ne? Altın mı toplayıcı? What the fuck? Bunu kime vereyim? Hehehe. Tamam. Yok, zeka aynı kalıyor hep. Buraya da kazandık abi. Yani imkansız şu an kaybetmem ya. Herhalde. Yo, var lan, imkanı var, dur dur. Varmış varmış. N üç. Lul.
Hadi talon. Sendeyiz abi. O en iyi nasıl keseceğim? Talon üç falan mı abi? İyi iyi kaybediyoruz. Talon üç olur. Yerden bir talon bulalım hadi. Dev katili var. Tamam, dev katilini alalım da o yine ölsün. Hmm, peki. Bunu vermeyeceğim şimdilik. Talon'a aktaracağım çünkü bunu. G A falan değil talonun işi. Dari. Darari. Niko veriyorsun şimdi bana dönüşte. Bu ne oldu? Bu da mı yenildi? Oh wait. Bir birebir kaldık. Bununla kaldım ben, bunu yeniyorum ki. Talonu üçleyemeyeceğim. No. Niko lütfen. Hayır ya.
Gölgelerim içinden.
Tamam. Altı asız denemiş olursam. Zaten bitti oyun. iki bin beş yüz. Aa, onu crit atmadı. <laughs> Harika abi. Arkadaşlar altı asas altı ganimetçi gibi bir oyundu bu. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Darius'u bir de böyle gördünüz. Set bitmeden önce elimden geldiğince farklı şeyler göstermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. G G's.